Olmak üzere oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler kabul edilir. Yönetim ve Denetim Kurulu'nun ayrı ayrı ibrası. Oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler. 9.2.2026 tarihinde Salı günü saat 11'de yapılacak olan Esnaf Sanatkarlar ve Şoförler Esnaf Odası'nın olağan genel kurulu toplantısını yönetmek üzere bir başkan, bir başkan vekili, üç katip üye seçmek için okuyacağım isimleri oylarınıza sunuyorum.
Değerli Çerkeş esnaf arkadaşlarım, hepiniz öncelikle belediyemize, toplantımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Başkanımıza ve değerli yönetimine bugüne kadar yaptığı esnafımıza ve Çerkeş hizmetlerinden dolayı teşekkür ediyorum. Yeni seçilecek arkadaşlarımıza da belediye ile birlikte hep beraber Çerkeş'e en güzel hizmetleri yapmak için birlikte olarak çalışmak ve ilçemizi daha da büyütmek, esnafımızın kazancını daha da artırmak için birlikte olmaya davet ediyorum. Seçimlerden sonra biz rozetimizi bırakıp Çerkeş'in belediye başkanı oluyoruz. Benim üçüncü dönemim, 3 dönemdir buna çok dikkat ediyorum. Hep birlikte Çerkeş'i büyütüp geliştireceğimizi düşünüyorum. Ve bununla alakalı da elimizden geldiği her türlü desteği veriyoruz. Esnafımızla alakalı yeni bir çarşı yaptık. Bu bulunduğunuz mekanı görüyorsunuz. Yeni meydan, yeni dükkanlar, yeni konutlar. Hepsi sizin için. Yeni tüm esnaf arkadaşlarımızın en büyük serzenişlerinden bir tanesi bir MESEM'di. MESEM'le alakalı tüm esnaf arkadaşlarımızın yanında çalıştırdığı öğrenciler vardı. Bunlar hakikaten çok mutluluk ve bununla ilgili çok kolaylık vardı onlar için. Sorunlar vardı. Bu sorunları aştık ve organize sanayi bölgemizin içerisinde 5 dönüm bir araziyi MESEM için, okul için verdik. Okul bu yıl için onaylandı. Bu yıl inşaata başlıyor inşallah. Çerkeş hayırlı uğurlu olsun. Çerkeş MESEM'i. Küçük sanayi sitesi ile alakalı organize sanayi bölgemizden 40 dönüm yer verdik. Buraya yaklaşık 80 civarında tahmin ediyorum küçük sanayi için sanayi yapılacak, iş yerleri yapılacak ve bu yapılan iş yerlerine beraber hem organize sanayi bölgemizde faydalanacak hem de yoldan direkt faydalanacak. Biz sizler için, sizin daha çok kazanman için organize sanayi bölgesi, işsizlik, göç hepsini ilçemizin geleceği için gece ve gündüz kimseyi ayırmadan yapıyoruz. Yapmaya devam edeceğiz. Yeni seçilecek başkana ve kıymetli yönetimine şimdiden başarılar diliyorum. Tekrar söylüyorum.
Birlikte olalım. Birlikte Çerkeş'i büyütmeye, geliştirmeye devam edelim.
4 senede bir yapılan genel kurulumuzu arafesinde 8-10 gün öncesine kadar bir bilgi kirliliği, Face'te, şurada, telefonlarda bilgi kirliliği aldı gitti. Kimileri mazotları düşürüyor, kimileri Bağkur primlerini siliyor, kimileri kiraları düşürüyor. Zannettim ki ben, ya biz Cumhurbaşkanı seçiliyoruz. Akşam kararnameyi yapacağız. Sabahleyin resmi gazete yayınlanacak. Sabahleyin de yürürlüğe girecek. Biz arkadaşlar oda yapıyoruz. Odada 5638 sayılı yasaya tabi. Bu yasanın haricinde hiçbir işlem yapamayız. Madem bu kadar esnafın yanındaydınız, 4 senedir birlikte çalıştınız. Neden bir çivi çakmadınız? Kiralarda esnafın yanında neden olmadınız? Ha, hakkınızda yemeyelim. Yaptığınız iyi bir iş var. Esnafın 3-4 bin liralık üye aidatını icraya koyarak 7-8 bin lira olarak tahsil ettiniz. Bunu da bir kişiye yüklediniz. Bu bir kişinin de değil, o yönetimin hepsinin imzası var orada. Faizsiz kredi varmış, şu varmış, bu varmış. Ben ömrümde daha faizsiz kredi Çerkeş'te görmedim. Kooperatiflerde görmedim. Evet, faizsiz kredi çıktı. Faizsiz krediyi KOSGEB verdi arkadaşlar. 2007'de pandemide KOSGEB verdi. Bunu bana iftira atan, KOSGEB'e müracaat eden adam 50 bin liraya kadar KOSGEB kredisini aldı. Esnaf odası, esnaf binası esnafınmış. Esnafı neden çıkartmış? Ben esnafı çıkartmadım. Yönetimini çıkarttım. Anlaşamadık, çıkarttım. Mahkemeye oldu, çıkarttım. Eğer ben suçluysam mahkeme niye ben lehimde karar versin? Arkadaşlar zamanımız kısıtlı. Hiç kimsenin fazla zamanınızı almamak için genel kurulumuzun esnaflarımıza, Çerkeş'imize, memleketimize hayırlı olmasını diliyorum. Hepinize saygılar sunuyorum.
Bizim esnafımız bu ülkenin vicdanı budur. Biz bu memleketin vitrin süsü değiliz. Biz bu memleketin yükünü sırtlayan insanlarız. Sabah kepenk kapı açarken besmele çeken, akşam evinde helal lokma götürmenin hesabını yapan insanlarız. Ama bugün açık konuşalım. Esnafın yükü her geçen gün artıyor. Sesi ise her geçen gün kısılıyor. Mazotlar artıyor, vergiler artıyor, sigortalar artıyor ama kazanç artmıyor. Fedakarlık yine esnafımızdan geliyor. Kimse esnafa nasılsın, nasıl geçiniyorsun diyemiyor.
Bugün ilçemizde hepimiz görüyoruz. Mantar gibi zincir marketler, büyük kurumsal firmalar türedi. Bir bakıyoruz bir sokakta bir diğeri, diğer sokakta biri. Peki bu olurken küçük esnaf ne oluyor? Bir kepenk iniyor, mahalle kültürü yok oluyor, insanlık bağı zayıflıyor. Bu zincirlerin çoğu bir garibana bir bardak suyu bile vermezken bizim esnafımız aç duruyor, dert dinliyor, dua alıyor. Şimdi ben buradan açıkça soruyorum. Esnaf odası nerede? Esnaf kefalet odası nerede? Küçük esnaf erirken neden kimse sahip çıkmıyor? Kimse yoksa bu oda sadece bir tabeladan mı ibaret? Göreve geldiğimizde şunu net söylüyorum. Esnaf arkadaşlarımız için kısa ve net anlaşılır ön muhasebe mevzuat bilgilendirmesi yapılacaktır. Kimse bilmediği için ceza yemeyecek. Kimse bilgisizlikten mahrum edilmeyecek. Çünkü bizim amacımız ceza ödemek değil, hakkını bilen, yolunu bilen bir esnaf yapısı bulmak, kurmaktır. Bilgi varsa mağduriyet olmaz. Ayrıca şunu da sözümüzü veriyorum. Biz esnafı ile devletin, esnaf ve belediyenin, esnaf ile kamu ve kamu kuruluşları arasında gerçek bir köprü olacağız. Gelin bu düzeni birlikte değiştirelim. Gelin bu odayı yeniden esnafın evi yapalım. Gelin nasıl olsa değişmez diyenlere değişir demeyi birlikte öğretelim. Allah utandırmasın. Niyetimiz halis, yolumuz açık. Hepinizi desteğinizi bekliyor. Saygılarımı sunuyorum. Allah'a emanet olun.
Sayın Hüseyin abi, sana burada şöyle bir hitap edeceğim, kusura bakma. Biz esnaf odasından, hayır hayır, ben o bana konuştu ya aynı şekilde, ben kişisel konuşmuyorum, ben gerçekten Hüseyin abi diye hitap ediyorum.
Sayın Başkanım, kişisel konuşmayalım.
Sayın Hüseyin abi, esnaf odasını niçin çıkardınız? Bu bir. Soru hakkı vereceğim size, bir saniye durun, vereceğim. Bu bir. İkinciye gelecek, biz 4 yıldır diyorsun ki sen bize, efendim biz birlik beraberlikte çalışmadık diyorsun veyahut ayrımcılık ettik diyorsun. Sen ayrımcılık eden sensin. Niye diye sorarsan benim odamın esnaf aidatını ödeyecek, kredi alırken ödeyecek esnafımın parasını kestirmedin sen bana. Bana bunu kestirmedin ve ben de mecbur kaldım aidat paralarını arkadaşlarımıza tebligat yoluyla göndermeye. Ve artık bunda ne var? Ne yaptık biz esnafımıza? Artık ikinciye gelince ben sana hiçbir dini konuda bulan hiçbir mütapta bulunmadım. Ya bulunduysam ispatla. Bunu bir söylüyorum sana. Artık ikinciye gelinecek. Bizim seninle beraber hiçbir zaman sorunumuz yoktur. Senin esnafla sorunun. Benim seninle ne ticari ne namus Allah göstermesin öyle hiçbir şey sorunumuz yoktur. Ama senin sorunun esnaf. Ben senden 20 senedir yönetimdeydim. Beraber çalıştık. Ne bir yanlışımı gördüm? Hırsızım arsızım mı gördün sen benim? Niye bana böyle hitapta bulunuyorsun sen? Belediye başkanına gelinecek. Arkadaşlar ben size şunu söyleyeyim. Partiye hangi olursa olsun benim için değişmez. Benim için önemli olan ne biliyor musunuz? Siz esnafların herhangi bir sorununu giderebiliyorsam belediye başkanından, yerel yönetimlerinden en mutlu benim için. Niye? Çünkü Sizin aranız iyi olmayabilir, belkinin olmayabilir, benim olmayabilir ama ben esnafım için her zaman belediye başkanımın yanındayım. Hangi partiden olursa olsun değişmez. İkinciye gelince dükkanı ihale ver diyorsunuz. Hiçbir zaman ben belediye başkanına gelip de ben esnafların dükkanlarını şu para yap bu para yap demedim, anlaşma falan yapmadım. Öyle diyen arkadaşlar var. İşte mobile oyunu kendi burada. Yalnız dediğim şu, Sayın Başkanım benim esnafıma kıyma. Bunlar kırığını döküğünü kendileri yapıyorlar. Makul değer artır dedim. İşte kendisi söz veriyorum, o da konuşabilir. Ve artı ikinciye gelince sen diyorsun ki esnaf kefaletin yeri onun. Peki bu esnaflar kredi çektiği zaman sen bunlardan aldığın paralarla oraya almadın mı Hüseyin abi? Neyle aldın sen? Cebinden para mı koydun?
Yasayı bil. Yasa düğenin hakkı yok. Yasayı bil.
Yasayı mı bileyim?
Ha.
O zaman sen de yasayı biliyorsan esnafını oradan çıkarma Sayın Hüseyin abi. Sen eğer esnafım diye buraya gelip aday...
Doldurmaydı. Mahkeme verdi bana.
Hayır, buraya gelip diye...
Arkadaşlar kişileştirmeyelim. Esnaf kefalet ayrı, esnaf odası ayrı.
Buraya gelip de bak. Hayır. Buraya gelip eğer esnafım ben başkan oluyorum diyorsan, çıkıyorsan esnafın da oradan çıkamayacaksın Sayın Hüseyin abi. Sizleri saygıyla selamlıyorum. Katılımınız için hepinize çok çok teşekkür ederim. Allah razı olsun. Buyurun hep beraber oylamaya.